Oya Aydoğan'ın sadece dört gün süren şaşırtıcı evliliği. Oya Aydoğan'ın Haluk Ulusoy ile yaşadığı ve sadece dört gün süren gizemli evliliğini biliyor muydunuz? Bu o kadar olaylı bir evlilikti ki herkes bedelini ödemiş, Oya Aydoğan'ın annesi ise sağlığından olmuştu. Her tarafı birbirinden ilginç detaylarla dolu bu evliliğin hikayesine gelin birlikte bakalım. Yeşilçam'ın esmer güzeli Oya Aydoğan, kırk beş yıl önce bir dönem Futbol Federasyonu Başkanlığı da yapmış olan Haluk Ulusoy ile gizlice evleniyor. Nasıl mı? yetmiş dokuz yılının Şubat ayında o zamanlar şöhret basamaklarının çok başında olan Oya Aydoğan, Müslüm Gürses'le birlikte İsyankar filminin çekimlerindedir. Filmin bazı sahneleri Ulusoy Otobüs firmasının tesislerinde çekilir. Ulusoy Holding'in veliahtlarından Haluk Ulusoy da oradadır. Ulusoy, çekimler sırasında gördüğü Oya Aydoğan'a anında tutulur. Hiç beklemez, filmin oyuncularından Suzan Avcı aracılığıyla Aydoğan ile tanışır ve birliktelik yaşamaya başlarlar. Buraya kadar romantik bir Yeşilçam filminin içinde gibiyiz ama ne yazık ki bu hikayenin sonu pek mutlu bitmiyor. Ulusoy çok geçmeden Aydoğan'a evlenmek için baskı yapmaya başlıyor. Ancak genç aşıkların önünde ciddi bir engel var. Oya Aydoğan'ın annesi Güldane Hanım bu evliliğe şiddetle karşı çıkıyor. Aynı şekilde Haluk Ulusoy'un babası da bu evliliğe onay vermiyor. Hatta Aydoğan'ın iddiasına göre Ulusoy ailesi tarafından tehdit dahi ediliyor. Güldane Hanım kızının bir delilik yapacağından korkmuş olmalı ki nüfus cüzdanını saklar. Ancak Haluk Ulusoy Erzincan'dan Oya Aydoğan'a yeni bir nüfus kaydı çıkarmayı başarır ve evlilik işlemlerini tamamlar. Tüm engellere rağmen Oya Aydoğan ve Haluk Ulusoy tanıştıktan sadece bir ay sonra nikah masasına otururlar. Genç çiftin başlarına geleceklerden henüz haberleri yoktur. Nüfus işlemlerini halleden Ulusoy, bir gün Aydoğan'ın kuaförünün kapısına elinde nüfus kağıdıyla gelir ve hemen evleniyoruz der. Çift, herkesten gizli Sarıyer Nikah Dairesi'nin yolunu tutar. Nikah töreninde davetli yoktur. Oya Aydoğan gelinlik bile giymemiştir ve şahitleri nikah dairesinin kapıcısı olur. İddiaya göre Haluk Ulusoy'un bu kadar acele etmesinin arkasında kıskançlık yatıyordu. Oya Aydoğan henüz okulunu dahi bitirmemişti. Ama güzelliği ve yeteneğiyle dönemin fırtınaları estiren yıldızı Ferdi Tayfur ile başrol kapmayı başarmıştı. Sevgilisini çok kıskanan Ulusoy, filmde oynama, evlenelim diye baskı yapıyordu. Rüya gibi başlayan bu evlilik sadece dört gün sürdü. Çünkü Oya Aydoğan'ın annesi nikahı öğrendiğinde yataklara düştü ve felç geçirdi. Haluk Ulusoy ise babasının sert tepkisinden çekiniyordu. Oya Aydoğan, annesine olan sevgisi ağır basınca evliliğin dördüncü gününde ailesinin yanına döndü ve boşanma davası açtı. Üç ay sonunda bu kısa ve ilginç evlilik magazin tarihinin tozlu sayfalarına gömüldü.
Oya Aydoğan ve Haluk Ulusoy yıllar sonra bu evlilik hakkında gençlik hatası yorumunda bulundu. Hatta Aydoğan hayatının en kötü dönemi olarak adlandırıyordu. Bir gençlik hatası herkesi mutsuz etmeye yetmişti. Aramızdan ansızın ayrılan Yeşilçam'ın en güzel kadınlarından olan Oya Aydoğan'ı rahmetle anıyoruz.